Yıllardır uyumuşum, bir rüyaya dalmışım. Yalan dolu sözlere ben nereden kanmışım. Şansım beni bulmadı, çok tanıdım olmadı. Adam gibi sevgili şu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok tanıdım olmadı. Adam gibi sevgili şu dünyada kalmadı. Sana kalbimi açtım, sırlarımı paylaştım. Yalan dolu sözlere ben nereden bulaştım? Şansım beni bulmadı, çok tanıdım olmadı. Adam gibi sevgili şu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok tanıdım olmadı. Adam gibi sevgili şu dünyada kalmadı. Sevdanın ateşine daha gelmem peşine. Artık sevmem bir daha, döndüm kendi işime. Şansım beni bulmadı, çok tanıdım olmadı. Adam gibi sevgili şu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok tanıdım olmadı. Adam gibi sevgili şu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok tanıdım olmadı. Adam gibi sevgili şu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok tanıdım olmadı. Adam gibi sevgili şu dünyada kalmadı.
Evet, çok teşekkürler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Hepinize Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın.